Selam arkadaşlar, Zeynep'in İğnesinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıra yolu e, fiyonk oyası çalışacağız. Çok basit, herkesin yapabileceği bir model bu da. Ve keyif verici bir model. Çok da çabuk biter. Bir günde bitirebileceğiniz bir model. Şöyle hemen ben yavaştan anlatımına geçeyim. Hiçbir şey yok. Yani o kadar basit ki sadece zürafa ve pimpirim bilenler bu modeli rahatlıkla yapabilirler. Hepinizin keyifle yapabileceği bir şey. Aradaki mesafeyi düzgün bir şekilde ilerleyerek gidiyoruz. Bunların o kadar önemi yok. Bunlar kesilecekler. Yeşil olan kısımları keseceğiz. Çok keyif verici bir oyadır. Hele bunu keserken o kadar keyif alacaksınız ki. Ve oyalı suni iple çok güzel olan bir model bu da. Kaç sıra isterseniz o kadar çıkabilirsiniz. Bu şekilde her birinin üzerine bir tane pimpirim yaparak geçiyoruz. Tekrar bir pimpirim daha yapıyoruz. Bir günde bitirip atabilirsiniz kenara. Tülbentinizin zürafasını geçip bir günde keyifle yapabileceğiniz bir model. Bu şekilde ilk sırama gittim. Hemen ikinci sıramın ipini ayarlayıp geliyorum. Ben ikinci sıramda simli ip kullanmak istedim. Bu şekilde devam ediyorum. Aradaki mesafeyi ayarlayarak gidiyoruz. Hemen birer tane pimpirim çıkarak bunu on kat bile yapabilirsiniz. Ne kadar uzun isterseniz salkımlı saçaklı model olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Ben hemen bitirip geliyorum burayı. En üstüne de tatlı bir pembe koydum.
Tamamını bitirip hemen geliyorum. Bu şekilde simli iple yaptım ben. Yanımda sarı yoktu. Sarıyla, simli sarı iple, zaten sarı gümüş de kullanmıştım simli. Bir şıkır şıkır bir oya olmuş olsun. Üstlerine üçer tane pimpirim yaparak devam ediyoruz. Bitirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim üstünü tamamlayıp. Şimdi geldik en keyifli kısmına. Bu kısım çok keyifli. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk sıradan başlıyoruz. Tam ortadan getirerek bir günde yapıp bitirebileceğiniz bir model bu. E, çok tatlı bir model olacak. Ben keserken bile çok keyif alıyorum bunu. Eminim sizler de öyle yaparken çok keyif alacaksınız. Evet. Biraz yamuk gittim orada. Çok keyifli, tatlı, çıtı pıtı bir model oldu. Hepinizin yapabileceği bir model. Hepinize tavsiye ederim. Bu sıklıkta olabilir. Çünkü böyle giden bir model. Bu böyle sık sık yapılan bir model. Çok hoş durdu ama yani ben çok beğendim. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Şıldır şıldır şaldır şaldır sallanacak. Kanalıma abone değilseniz abone olup e, yeni videolarımdan haberdar olmak için de zil butonunu açarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.